Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yeniden kanalıma. Bugün beraber arkadaşlık bilekliği nasıl yapılır bunu göreceğiz. Bu bileklik çerçeveli olacak arkadaşlar. Mumlu ip kullanacağım. Eğer elinizde varsa paraşüt ipi de kullanabilirsiniz. Ama bence en güzel mumlu iple duruyor. İplerimi kestim, ayarladım arkadaşlar. Şöyle lacivert ipten 2 tane kestim, 110 santim olacak şekilde ayarladım. Bir de yeşilim var arkadaşlar. Bu yeşil ipten de 4 tane kestim. Yine bu da 110 santim olacak şekilde. İplerimin dışında makasım var, çakmağım var. Bir de masama sabitlemek için banta ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Ben kahvemi yaptım, hazırladım. Şimdi hızlıca başlamak istiyorum. Şöyle iplerimi aynı hizaya getiriyorum hepsini. Ve biraz boşluk bırakacağım. Düğümleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir 8-10 santim kadar yeterli. Bu bileklik için erkek bilekliği de diyebiliriz. Renklerini ayarlarsınız arkadaşlar. Sevdiklerinize, eşinize, dostunuza da hediye edebileceğiniz yapımı kolay bir bileklik arkadaşlar. Unisex bileklik desek daha doğru aslında. Sadece erkek bilekliği demeyelim. Şimdi arkadaşlar çerçeve olarak düşündüğüm lacivert renklerimi sağda ve solda ayırdım. Kalan yeşillerim de bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi lacivert olan ipimi bakın şöyle 4 gibi düşünecek olursak yeşilin üzerinden, şimdi burayı detaylı anlatıyorum, bilenler de kızmasınlar. Biraz yavaş gideceğim bu noktada. Bakın şöyle arasından bu şekilde düğümümü oluşturdum. Şimdi ikinci düğümde arkadaşlar bakın şöyle altından, az önce üstünden, şimdi altından ipimi geçiriyorum ve arasından çekiyorum. Çerçevem dışarıda yine yeşilim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi yeşil iplerle ikişer defa yine düğüm oluşturacağız. Bakın şöyle yine 4 gibi düşünün burayı. Altından bir düğüm. Ve arkadaşlar yine 4 gibi düşündüm ve yine altından düğüm oluşturuyorum. 2. Yeşili bıraktım. Diğer yeşilim benim sağ elimde duruyor. Şimdi yan tarafa geçiyorum. Burada da yine 4 gibi düşündüm. Altından 2 düğüm oluşturdum. Çerçeve kısmındaki düğüm farklı. Onu yine detaylı göstereceğim tekrar. 1 ve 2. Bıraktım. Son yeşilimle de yine 2 defa düğüm oluşturuyorum.
Ve tamam. Şimdi diğer çerçevemize geçtik arkadaşlar. Burada yine detaylıca göstereceğim. Bakın şöyle ters dört diyelim buna da yine. Üzerinden, yeşilin üzerinden ve altından, arasından yani. Bir. İkinci düğümde arkadaşlar üzerinden yaptık ya, şimdi bunu altından yapacağız. Aslında çok zor değil. Bakın şöyle. Yeşilin altından ve arasından. Tamam. İkinci sırama geçiyorum arkadaşlar. İkinci sırada da yine aynı şekilde lacivert olan ipim yeşilin bir üzerinden bir altından geçecek. Şöyle. Ve devamında arkadaşlar iki defa aynı yöne doğru düğüm oluşturacağız. Çerçeve kısmına geldiğimde arkadaşlar yine şöyle bakın üzerinden bir ve altından 2. Bu şekilde devam ettireceğim arkadaşlar. Bazen yazıyorsunuz çok yavaş detaylı anlatıyorsunuz artık bu noktaları geçsek diye. Ama hiç bilmeyenler için başta biraz detaylı anlatıyorum. Sonra zaten hızlanıyoruz yinelediğimiz için.
Şimdi arkadaşlar aynı şekilde devam edeceğiz. Bilek boyumuza gelene kadar yineleyeceğiz. Bilek boyuma gelene kadar iplerimi düğümledim arkadaşlar. Şimdi artık son kısımda kapatırken saç örgüsü yapacağım. İpleri 3'e ayırıp bu şekilde ilerleteceğim arkadaşlar.
Diğer kısımda da arkadaşlar geçici attığımız düğümü çözüp yine buradaki gibi saç örgüsü yapacağız. Bilekliğimizin yapılışı bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakından bakalım. Mumlu iple yapmış olduğum çerçeveli bilekliğin yapılışı böyleydi arkadaşlar. İsterseniz biraz daha kalın yapabilirsiniz ip sayısını artırarak. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.